Oğlum şimdi ikinci buçuk fazla değil mi ya?
Yok bu oğlum.
Sağ ol.
Bir daha ne zaman bir araya geleceğiz? Hı, Ben yarın gidiyorum.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Sen kıza durduk yer oğlan çocuğu dersen o kız da sana dangalak da der her şeyi der ya.
Koçum, yalan söylemedim ki. Böyle oğlan çocuğu gibi el kol hareketleri vardı ondan dedim.
Ha. O da sana tekrar dangalak dedi değil mi? Hakikaten dangalaklığını tescillemişsin. <laughs> Gel tebrik edeyim kardeşim.
Doğan, eğleneceksen ben başka masaya geçeyim.
Tamam kardeşim tamam. Seni dinliyorum. Efendim bak. Sustum oğlum bak. Hı. Devam.
Bak sen! Demek ondan bu elbiselerle aynada kendimizi süzmeler filan.
Yok canım. Sen elbiseyi doğum günümde almadın mı bana? Hiç yüzüne bile bakmadım ayıp oldu. Ondan giyeyim dedim.
Hı, bilseydim külahımı getirirdim yanımda. Onunla sohbet ederdiniz güzelim.
Ne demek istiyorsun sen? Ben yalan mı söylüyorum yani?
Yo hayır. Söylemeye çalışıyorsun ama beceremiyorsun. Bal gibi adam etkilemiş seni.
Ne? Allah'ın denyosu beni etkilemiş öyle mi? Bak ağzından çıkan benden önce senin kulağına uğrasa iyi olur Pınar Hanım. Senin sağlığın açısından yani.
İstediğin kadar inkar. Mesele gün gibi ortada. Bu kız senin hoşuna gitmiş.
Ha. Vay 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 vay. Yani benim ne hissettiğimi benden daha iyi biliyorsun öyle mi? Diyorum ki bacak kadar kız bana dangalak dedi. Sen tutmuş etkilendin diyorsun. Doğan yavaş iç biraz.
Kardeşim içkiyle bir alakası yok. Sen koskoca bilmem kaç bin dönüm arazinin tek varisisin.
Hı.
Koskoca ağa oğlusun. Etrafındaki herkesin seni yıkayıp yağlamasına alışmış bir millet. Kızın teki çıkıyor. Bugüne kadar beyimizin hiç alışık olmadığı bir tavırda ağzına geleni söylüyor. Ya bu kız seni etkilemeyecek de kimi etkileyecek ha?
Ha. Yani bana dangalak dedi diye aşık oldun öyle mi? Doğan sen hakikaten çok içtin. Hadi eve gidelim.
İstersen git. Ama sen memlekete dönüp istemediğin bir kızla evlenmeden önce kendini iyi ölç biç derim evladım. Aşk adamı her zaman yenmez. Hı? Hadi.
Biz seninle beraber büyüdük. Seni ne bu kadar heyecanlı ne de yanaklarını bu kadar pembe gördüm ben. Çocuk bal gibi etkilemiş seni.
Bana oğlan çocuğu diyerek öyle mi?
Ondan önce etkilemiş seni. Tam etkilediği sırada oğlan çocuğu dediği için yeni başlayan ilgin birden nefrete dönüşmüş.
Sen psikoloji kitaplarına merak saldın değil mi bu ara? Onlar seni böyle yaptı.
Kitaplarla bir ilgisi yok bunun. Gördüğümü söylüyorum ben. Aa ister kabul et ister etme.
Etmeyeceğim tabii. İki kere gördüğü adama aşık olmaz insan. Saçma.
Biriyle ya tanışır tanışmaz aşık olursun ya da olmazsın güzelim. Aşk öyle o üç yıl düşünerek karar verilecek bir şey değildir. Mantığı da zaten pek yoktur. Bu yüzden arama.
Bu gece için bu kadar saçmalık yeter. Annemlerin yanına gidelim biraz. Merak etmişlerdir beni.
Son bir şey soracağım.
Yine ne var?
Tamam Emirhan. Tamam güzel kardeşim. Şimdi bak güzel güzel gidelim evimize uyuyalım anladın mı? Gece vakti işi olmaz. Gidelim uyuyalım. Yarın senden özür diler bitti. Söz veriyorum.
Şşş.
Ne?
Oğlum sen kızı tanıyor musun da benden özür dileyecek diyorsun.
Tanımıyorum.
Kandırma beni. Bulacağız o kızı.
Ya nereye? Gecenin bu vakti nereden bulacağız? Evini barkını bilmeyiz. Rezil edeceksin bizi. Hadi gidelim uyuyalım gel.
Şşş.
Heh.
Sorarız.
Ya nasıl soracaksın kime? Hı.
O kız var ya. Deli oğlum deli.
<laughs> Sen çok akıllısın.
Bütün İstanbul tanıyordu onu.
Şşt, hop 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 ne yapıyorsun ya? Gel buraya.
Bütün İstanbul.
Allah Allah.
Herkes tanıyordu. Herkes.
Tamam.
Herkes fark eder o.
Anladım. Fark edilmeyecek kız değil o. Ne güzel söylüyorsun. Gidip mahallesine sorarız.
Evet.
Mahallesine gideriz onun bak.
Evet.
Bak erkek sözü, delikanlı sözü ya kardeşim. Heh.
Bulacak mıyız? Söz mü?
Ya sen bir dur, sen bir ayıl. Mahallesine gideceğiz diyorum. Söz veriyorum ya.
Bana yalan söylersen...
Heh.
Ya konuşmam inan bana.
Kardeşim bak sen yeter ki bir ayıl. Hala aynı fikirdeysen gideceğiz ya. Söz veriyorum ya. Hadi gidelim.
Şşş.
Hmm.
Beğenmeyen ne olsun?
Ya ne istersen o olsun. Hadi.
Doğan.
Heh.
Yani aslında biz bu geceden gidelim.
Hmm.
Ama yani sana güvenim yok.
Bana değil mi?
Şimdi beni rezil edersin.
<laughs> Doğru ben çok sarhoşum. Seni rezil ederim sonra değil mi kardeşim? Ayakta bile duramıyorum.
Sen sarhoşsun beni rezil edersin.
Ha güzel kardeşim. Ha, ha. Haklısın kardeşim ben sarhoşum seni rezil ederim. Onun için biz gidelim uyuyalım tamam mı kardeşim?
Ha, keşke bu kadar içmeseydim be Doğan.
Taksi!
Taksi!